Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Kena severler, hepiniz hoş geldiniz. Efendim sizlerle birlikte bu bölümümüzde bir tane trial'ı aradan çıkartacağız. Tekrardan bu hızlı seyahat opsiyonundan faydalanarak köyümüze geri dönüyorum. Yani daha önce ilk trial'ımızı yapmıştık. Bu bölümümüzde ikinci açık olan trial yapacağız. Üçüncü bir trial daha açık. Dilerseniz onu yapmayı deneyebilirsiniz. Yani tamamen sizlere kalmış. Ben trial'ları biraz böyle ilerledikçe araya serpiştirerek aradan çıkarmak niyetindeyim. Hani seride rehber serisinde. Sizler dediğiniz zaman yapmayı deneyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Geldik buraya. The Ruins'i tamamlamıştık. Yani Rooster Falls ve Forest Courtyard birden ibaretti. Şimdi Lost in the Woods'u yapmak istiyoruz. İlk olarak Shrine Guardian Trial'la başlıyoruz. Yapmamız gereken şey şu. Boss'umuzu 3 dakika içinde kesmemiz lazım. Şu an solda gördüğünüz saldırı yaparken bir önceki klip bu değil. Bundan sonra klip burası. Saldırı yaparken sırtında açılan o çiçekimsi içeriği patlatmamız lazım. O kalbi patlatmamız lazım. Hiç can çiçeği kullanmamamız lazım. Genelde challenge'larımız bunlar. Çok zor değil. Hani şu an sahip olduğumuz içerikler düşünecek olursa çok da zorlanmadan aradan çıkartacağımız bir boss fight içeriği oluyor bu arkadaş. Şimdi ilk olarak Efsun'layan şunu atmak istiyorum. Kendisini stunlayıp saldırıyorum. Ta ki neredeyse bir tane daha karış doldurana kadar. Yuvarlandım bence ama sen bilirsin yine sevgili oyun. Şimdi bu arkadaşlar tekrar tekrar çıkacaklar. Bunları zaten az çok boss fight'tan da biliyorsunuz. Kafasında kristali kırıyorum. Bunu yaptığımda hemen yanına gidip sırtındaki içeriği patlatıyorum. Eğer çok fazla düşman varsa önce düşmanlardan kurtulmaya çalışın. Çünkü siz boss'a saldırırken onlar size saldıracakları için bir sıkıntı olabiliyorlar. Yapacağımız şey şu. Olabildiği mertebe kendisini hızlı bir şekilde aradan çıkarmak niyetindeyiz. Bu şekilde benim yaptığım gibi stun içine attıysanız vurabilir miyim ya? Yani hakikaten diğer elin yerine onunla mı saldırmayı tercih ettim? Teşekkürler. Yakınında düşmanlar varken stun içeriğine atarsanız çok çok daha efektif kullanmış olursunuz. Hem stunlayarak hem Efsun'un okları kullanarak gördüğünüz üzere daha bir dakika içerisinde, yani 3 dakikaya bile gerek kalmadı. Bir dakika içerisinde boss'umuzu kesmiş olduk ve 3 içeriği tamamladık. Buna bağlı olarak Owl şapkasını elde ettik. Return to Shrine diyorum. İlk challenge'ımızı tamamladık. İlk trial'ımızı tamamladık. Niye sol üstte mouse'um gözüküyor emin değilim. Beni rahatsız etti. Aşağıya bir yer alayım. Şimdi bir diğeri Forest Courtyard'daki, yani burada birinci versiyonunu yapmıştık. Burada ikinci versiyonu yapmamız bekleniyor. Şimdi burada anlamayacağınız içerik belki şu olabilir. 20 tane düşmanı patlamak, yani patlama etkisine sahip olan çiçeklerle öldür diyor. Hani sol tarafta klipte gösteriyor aslında. Bu arenada mor pembe karışımı çiçekler var. O çiçekleri patlatarak düşmanları öldürmemiz lazım. 20 tanesini öldürmemiz gerekiyor bu şekilde. Bunu yapmanın yolu şu. Okunuzla bir düşmanın canını yarıya indirdikten sonra, standart düşmandan bahsediyorum, büyük düşmanlar değil. Yarıya indirdikten sonrasında patlatırsanız bu çiçeklerden bir tanesini o düşmanı öldürüyor. Biz bunu toplamda 20 kez yapmaya çalışacağız ve 8 dakika içerisinde trial'ı tamamlamamız gerekiyor. Özellikle birinci dalgada elimizden geldiği mertebe düşmanları bu şekilde öldürmek niyetindeyiz. Bu çiçeklerden faydalanarak. Şimdi bakıyorsunuz, attım, canı yarıya indi, bıraktım. Daha fazla saldırmıyorum. Canı yarıya indi. Hop, yarı yarıya indi. Canı yarıya indi. Hop. Ve patlattım çiçeğimi. Gördüğünüz gibi tık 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 hepsini öldürmüş oldum. Bazı düşmanların canını yarıya indiremezsiniz. Onda yapacak bir şey yok. Onu dert etmeyin derim. Şimdi iki tane düşman olduğu için şey yapmıyorum. Nedir adı? Kullanmıyorum o özelliği. Çünkü mümkün olabildiği mertebe 3-5 düşmanda kullanmak istiyoruz. Yani minimum 3 tane düşman varken bu şekilde öldürebileceğiniz çiçeklerden faydalanın. Çünkü çiçekler sınırsız sayıda değiller. Kullandıkça yok oluyorlar. Şu arkadaşları direkt oklardan çıkarmak istiyorum. Buna çok baş belası olabiliyor bir yerden sonra. Gıcık adam seni. Sağdaki ikiliyi ayakta tutuyorum. Nasıl kaldım bilmiyorum. Bunları maskenin içerisine saldırabilirsiniz. Tam charge'lamanız lazım. Çiçek patlasın. Çok güzel. Bir tane sen var. Şimdi boss gibi bir şey çıkarsa çok şey yapmayın. Çok bekletmemeye çalışın. Bu çiçek kullanımını vesaire. Çünkü bosslar tam bir işkenceler biliyorsunuz ki. Hop. Efendim. Toplamda 13 tane bu şekilde öldürdük. Kaldı 7. Hani bayağı bir çiçeğimiz hala var. O yüzden içimiz biraz rahat. Şimdi şu arkadaşı unutmayın lütfen. Bunu patlatmanız gerekecek. Ve gördüğünüz üzere buraya çeşitli bosslar da geliyor. Sadece standart bosslar değil. Şimdi burada esas sıkıntı şu yukarıdaki değişik arkadaşlar. Bunlar sürekli olarak bomba atacakları için önce onlardan kurtulmaya çalışın.
Yapmak istediğim ilk şey şu. Mümkünse yanında düşmanlar da varken, başka düşmanlar da varken kendisini dondurmak ve sırtındaki vesaire içerikleri aradan çıkarmak istiyorum. Bir diğeri, şu kısmı unutmayın demiştim. Sağ ol dostum. Odağını aldı sürekli, izin vermedi. Şu arkadaşların canlarını azaltıyorum. Mümkünse yarıya kadar. Çok güzel. 19 tanesini aradan çıkarmış olduk. Efsun'la ipi de bunu attım. Yukarıdaki düşmanlar saldırmaya devam ediyorlar. Onlar yapacak bir şey yok. İki tane olduklarını biliyorsunuz taktiğimiz hani arda arda koyup ok saldırılarından faydalanmak. Demekte ısrarcıysa atın okunuzu görsün gününü. Süre noktasında aceleci olmanıza gerek yok. Hasarımız çok fazla. Çoğu düşmanı bu şeyde hızlı hızlı aradan çıkartabiliyoruz. O yüzden hani acele etmenize gerek yok. Şey yapsanız olur. Tatlı tatlı oynasanız olur. Sıkıntı değil. Stunladığım şu süreçte şu arkadaştan kurtulmak istiyorum. Ne olması lazım ama göremedim. Oradasın. Mümkünse ilk başta stunlayıp kendisini şu yukarıdaki psikopatlardan kurtulmaya çalışın. En çok onlar sizi rahatsız ederler diye düşünüyorum bu boss fight'ta. Bu bir tık üzücü oldu. Çünkü sırtındaki şeyi patlatma imkanımız vardı. Orada ne yazık ki karıcım yoktu. Harika. Şöyle bir combo yapalım. Sırtındaki patlatmanıza gerek yok. O sadece hani ilk trial'ın challenge'ıydı. Yani tekrar tekrar aynı şeyi yapmaya çalışmıyoruz aslında. Hop. Bir tane kristal gördüm eminim diyecektim. Ben Boom. Dördüncü wave'imizi tamamladık. Son bir tane daha düşmanı yine bu çiçeklerle öldürmemiz gerekiyor. Yani 19/20 sol üstte görüyorsunuz zaten. Hop, canını yere indirdim. Atıyorum bunu. Ve onun da ölmesiyle birlikte bu challenge'ı tamamlamış olduk. Bundan sonrasında boss rush'çasına şey yapabiliriz. Oynayabiliriz. Sıkıntı yok. Olabildiği mertebe hani kristalleri elde edip onların skill'lerinden, özelliklerinden faydalanarak hepsini yenmeye çalışıyorum. Uf. Bombalardan faydalanıyoruz. Oklardan faydalanıyoruz. Hiç böyle şey yapmamanıza fayda var. Hani es geçmemenize fayda var. Hop. Ah, erken yuvarlandım. Bana da patladı, harika. İstemsiz yaptım bunu. Madem yaptım şöyle öldüreyim. Şimdi burada yeni bir tip düşmanımız var aslında. Şöyle samurayımsı değişik bir arkadaş. Biraz psikopattır kendisi. Dikkatli olun. Ondan da tehlikeli olan da şu yukarıdaki arkadaşlar. Mümkünse bunları direkt oklardan çıkartın. Evet, tebrik ediyorum dostum. Boom. Teşekkürler. Uzaktan bomba atar, üzerinize zıplayıp normal standart saldırılarda bulunabilir. Farklı farklı hareketleri var kendisinin. Önemli olan şey şu. Çok uzağında değil, çok yakında değil. Durarak mesafenizi koruyarak kendisini aradan çıkarmaya çalışıyorsunuz. Çünkü şu şekilde bile mesafeyi kapatacak skill'leri var kendisinin. Ve quest tamamladık. Hiç can çiçeği kullanmadık. Zaten 6 dakika 25 saniye gibi bir sürede tamamladık. Yani 8 dakikalık bir sürece ihtiyacımız yok. Hani ilk trial yaptığımızda süreler bizim için sıkıntıydı. Ama bu trial'larda o kadar da sıkıntı olmuyor. Return to Shrine diyorum. Bir başka kafalık elde ettik.
Ve aslında Lost in the Woods'un son trial içeriği, o da Corrupt Taro. Yani daha önce yapmış olduğumuz bir boss fight'ı tekrar yapacağız. Burada kritik olan şey şu. Boss'u 3 dakika içerisinde öldürmemiz gerekiyor. Aynı zamanda bizi yakalamaya çalışırken boynunda asılı duran lambaya saldırmamız lazım. Biz zaten bu boss fight'ı ilk yaptığımızda bu mekanikten faydalanmıştık. Kendisini stunlayabildiğimizi ben göstermiştim. Hani burada da bir challenge içeriği olarak yapacağız bunu. Şimdi daha başlamaz kendisinin sağ omuzundaki içeriye rotları gönderin. Daha sonrasında patlatıp stunladıktan sonrasında vurmaya devam edin. Lambası parlarken, sadece ve sadece lambası parlarken lambasına saldırıp kendisini stunlayabilirsiniz. Ama biliyorsunuz ki full stunlı kalmıyor kendisi. Efsunlamak istemiştim. Boom. Canı yarıya indikten sonrasında şu çığlığı atacak biliyorsunuz ki. Ah. Bu saldırıyı niyeyse hiç dodge'layamıyorum ya. Bunu dodge'luyorum normalde ama buna dodge'layamıyorum. Peki. Bu nokta kritik. Hani patlaması esas değil. Üzerimize doğru koştururken ah, vuramadım. Öldürür beni burada büyük ihtimal. Ama öldüremedim. Okey. Nice. Dostum ben dolayı ne yaptım ya? Yani ah, peki. Biraz daha sallanacağı yere doğru fırlatayım madem. Gel bakalım. O lambayı patlatabilirsek zaten ikinci şeyde kendisini de aradan çıkarmış oluyoruz. Çok da sıkıntı olmuyor. Yanına gidip patlatıyorum. Bu biraz kritik. Çünkü patlattıktan sonrasında bir miktar daha courage toplamak niyetindeyim. Hani bir sonraki saldırımın neredeyse courage'ını toplayabileyim ki rahat bir şekilde kendisini ölme imkanım olsun tadında. Efsunlayıp atıyorum. Patlamasını bekliyorum. Patladıktan sonrasında yine lantern'a saldırabilirsiniz. Yani bu lambayı patlatabilirsiniz. Patlatırsanız yine hasar alma imkanınız olacak. Ondan faydalanın. Bir komboya devam ederken bunun içerisine girerse sadece yavaşlar. Stun yemez. Sadece yavaşlar. Hadi bakalım bu sefer yapabilecek miyiz? Yaptık, evet. Yani zaten sol üstte de yeşil yeşil yandığını görüyorsunuz o quest'in ya o challenge'ın. Taktiğimiz sürekli olarak Taro'yu stunlayıp bu stunlamalara bağlı olarak da kendisine yüksek oranda hasar vurmak.
Ve zamanında hani birkaç kez denemeye ihtiyaç duymuş olduğumuz bu boss'u sahip olduğumuz yeni skill'lerle hani 3 dakikalık bir challenge ama biz 1 dakika 28 saniyede tamamlamış olduk. Buna bağlı olarak Champion Charmstone elde ediyorsunuz. Hani bu biraz daha kullanılabilir bir şey. Ben bunu biraz test ettim. Dilerseniz faydalanabilirsiniz. Ben şu an için almak niyetinde değilim. Ama dilerseniz faydalanabilirsiniz. Katkısı şu. Bir düşmanı öldürdükten sonrasında, gerçi onu birazdan söyleyeyim. Burada Villager'ı elde ediyorsunuz. Bir de challenge yaparsanız Lookout galiba. Aynen, Lookout içeriğini elde ediyorsunuz. Bu kıyafetler bence çok güzel değiller. O yüzden bunları kullanmak niyetinde değilim. Nasıl bir şey olduklarını göstereceğim. Öncesinde şunu söylemek istiyorum. Charmlar kısmında şurada Champion. Asanızla bir düşmanı öldürdükten sonrasında asanızın vurduğu hasarı yüksek oranda arttırıyor. Yani yakından yapmış olduğunuz saldırılara daha fazla oranda hasar vuruyorsunuz. Ama genel olarak aldığınız hasar da yüksek oranda arttırıyor. Yani biraz daha böyle Red Tear Stone Ring gibi bu şeylerdeki Souls oyunlarındaki ona tekabül ediyor diyebiliriz belki bir nevi. Bir nevi. Hani biraz daha böyle ben hasar almadan oynarım, çoğu hasarın saldırıyı dodge'luyorum, sıkıntı yok dediğiniz bir şeyse faydalanabilirsiniz. Bosslarda biraz sıkıntı oluyor, onu söyleyebilirim ama standart düşmanları öldürürken hız sağlayacaktır. Şurada hani outfitler kısmında Villager şöylesi bir outfit, Lookout da böylesi. Yani bunun yeşil versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Ben hani Archer'ı daha çok beğeniyorum. Yani bunun kırmızı versiyonu belki tercih eden olabilir. Ben mavi beğendiğim için bununla ilerliyorum. Beğendiğim başka kostümler geldiğinde onları da tanıtmak, belki alıp kullanmak niyetindeyim. Hani burada karar tamamen sizlere kalmış. Bir başka trial'ı tamamladık. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Orada görüşmek üzere. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.